Aklın hapishanesinden firar ediyor önce. Kelimeler beyninin içerisinde diyor ki olmaz diyor, sen yapamazsın, seni terk etti gitti, sen nasıl yaşayacaksın, yaşayamazsın, at kendini aşağı, öl geber diyor, değil mi?
Şimdi sakın, sakın dokunmayın bana. Sakın. Hele sen hiç. Sen hiç aynanın karşısına geçip kendinle hesaplaştın mı? Dertleştin mi saatlerce ağlayarak? Sessiz çığlıkların boş odanda yankılanıp yüzüne vurdu mu yalnızlığının? Şimdi sakın, sakın dokunmayın bana. Yaşayamadığım çocukluğum, hayallerini yaşamamış bir gençlik var arda kalan. Yetişkin halimden ise zerre hayır yok. Düşe kalka yürüdüğüm yollarım, dizlerimde kapanmamış yaralarım var şimdi. Şimdi sakın dokunmayın bana. Yarım kalmış aşkım, duvarda asılı kalmış bir damatlık ve mezarı olmayan bir kalbim var benim. Düşlerim yok kurmaya, çok çalıştım düş kurmaya. Sahte tebessümlerim var, sırtıma vurula vurula burnumdan gelen bir yudum mutluluk var. Şimdi, şimdi sakın dokunmayın bana. Ben en çok kendimi üzdüm, en çok kendime kızdım ve ben en çok kendime geç kaldım. Yer yerinden oynasa, kıyamet kopsa, dünya yansa şimdi, şimdi sakın dokunmayın bana sakın.